An İbni Mes'udin radıyallahu anhu ennehu kâle Kâle lena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnnekum seteravne ba'di ethereten ve umuran tunkirunaha. Kalu fema te'muruna ya Resulallah? Kâle eddu ileyhim hakkahum ve selullaha hakkakum. An İbni Mes'ud radıyallahu anhu ennehu kâle, Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anhu'dan yapılan rivayette o dedi ki, Kâle lena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle dedi. İnnekum seteravne ba'di, sizler benim ardımdan göreceksiniz, yaşayıp müşahede edeceksiniz. Ethereten, başkalarının size kayrılmasını, başkalarının size tercih edilmesini ve umuran tunkirunaha, ve münker olan diğer başka bir takım şeyleri, işleri. Benim ardımdan adam kayırmacılık göreceksiniz ve münker olan bir takım işlerin işlendiğini göreceksiniz. Yani işinizin başına geçmiş olan yöneticiler tarafından. Üzerinize bazı yöneticiler gelecek. Bunlar başkalarını size tercih edecekler. Onları size takdim edecekler. Başka kimseleri sizin aleyhinize kayıracaklar. Ve yapıp ettikleri icraatlar arasında bazı münker şeyler, dinen münker olan şeyler, dinin münker saydığı, yasak saydığı, haram ettiği, zulüm, haksızlık saydığı bir takım işler onlardan göreceksiniz. Kalu fema te'muruna ya Resulallah. Dediler ki, şu durumda bize neyi emredersin ey Allah'ın Resulü? Öyle adam kayırmacılıkları gördüğümüzde, münker olan o işleri gördüğümüzde, yani emir sahiplerinden böylesi şeyler sadır olduğu zaman bize ne yapmamızı emredersin ya Resulallah? Kale, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Eddu ileyhim hakkahum. Onların haklarını eda ediniz. Yani başınızdaki yöneticilerin. Onların haklarını eda ediniz. Yani onlara karşı üzerinizde olan sorumlulukları yerine getiriniz demek.
Bu da işitme ve itaat etme sorumluluğudur. Onlar marufu emrettikleri sürece, münker işler emretmedikleri sürece ve Müslüman oldukları sürece üzerinizdeki haklarını onlara karşı sizin sırtınızdaki sorumluluk neyse onu yerine getirirsiniz. Yani siz üzerinize düşen görevlerinizi, ödevlerinizi yaparsınız. Ve selullâhe hakkakum, ve kendi haklarınızı da Allah'tan istersiniz. Böyle buyurdu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, böyle emretti, böyle öğütledi. Bu hadiste değil, sadece bu hadiste değil, bu ve bunun emsali olan onlarca hadiste. Şu dinlediğiniz rivayeti Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu Buhari'de ve Müslim'de kendisinden rivayet edilen bir eserde, bir hadiste haber veriyor. Buhari'de, Müslim'de, Sünenlerde, Müsnetlerde, camilerde, Müslümanların bütün rivayet kitaplarında Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize başımıza gelecek, bizim üzerimize yönetici olarak atanacak veya yönetim işini bir şekilde eline geçirmiş bazı sıkıntılı yöneticilerden bahsetti. Adil olanlardan, muttaki olanlardan, salih olanlardan değil. Onlara da işaret etti ama hususen böyle yöneticilerin varlığından, onların olacağından haber verdi. Sonra sahabiler de o yöneticilere erişir isek ne yapalım ya Resulallah diye defalarca ona sordular. O da sallallahu aleyhi ve sellem defalarca birbirine yakın aynı cevapları verdi. İşitir ve itaat edersiniz dedi. Sırtınızı da vursa, elinizden malınızı da alsa, işitir ve itaat edersiniz dedi. Üzerinizdeki sorumlulukları onlara karşı yerine getirir. Fakat onlardan size düşen haklarınızı Allah'tan ister, Allah'tan talep edersiniz dedi. Bu kardeşlerim ehli sünnet vel cemaatin büyük asıllarından, büyük esaslarından bir esastır. Müslüman oldukları sürece ve münker masiyet emretmedikleri sürece başımızdaki yöneticilere işitmek ve itaat etmek, onlara huruc etmemek, onlara karşı baş kaldırmamak aslı ve esası.
Çünkü dinin de kardeşlerim, dünyanın da dirliği, düzeni ancak içtima ile, ancak cemaat ile gerçekleşir. İçtimanın dirliği, düzeni ancak başlarında bir yöneticinin olmasıyla tahakkuk eder. Bir yöneticinin dirliği, düzeni sağlayabilmesi de işitme ve itaat etme aslı uygulanıyorsa bir mana ifade eder. Yoksa her vakit herkes hoşuna gitmeyen, münker gördüğü, hatalı saydığı, zulüm olarak değerlendirdiği her işte yöneticiye karşı çıkacak, ona baş kaldıracak, itaatten el çekecek olsaydı insanların dinlerinden önce dünyaları salah bulmaz idi. Emniyet kaybolur, yolların güvenliği kalmaz. İnsanlar Allah'ın mescitlerinde Allah'tan başka hiç kimseden korkmayarak Allah'a ibadet edebilmenin bir yolunu, fırsatını dahi bulamazlar. Bundan dolayı Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle mi? Bir takım işler gelecek, bazı yöneticiler olacak. Onların zamanında adam kayırmalar olacak denildi. Etheratün bu demek. Başkaları size tercih edilecekler. Burada siz diye hitap ettiği veya bu etheratün sözünün içinde zımnen bulunan mana o kimseler sahabilere tercih edilecekler. Sahabilere, ensara, muhacire takdim edilecekler. Yani diyelim devletin vatandaşları arasında dağıtması elinde olan bir zenginliği var. Bunu öncelerken sahabileri değil, ensarı, muhaciri değil. Bunlar yüce Allah'tan gelen şu zenginliklere en çok layık olan kimseler değiller mi? Evet vallahi öyle. Raşid halifeler de öyle yapıyorlardı. Ömer radıyallahu anhu kendisine savaş ganimetleri geldiği zaman halka bunlardan dağıtacağı atiyeler, hibeler, bağışlar, bütün bunlarda önce muhacirleri önceliyordu. Muhacirlerin çocuklarını önceliyordu. Arkasından ensarı önceliyordu. Onların çocuklarını önceliyordu. Çünkü bu işlere en layık olanlar onlardılar. Diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, başkaları size tercih edilecek. Yani siz layık olduğunuz halde bazı vilayetlere, görevlere, komutanlıklara, sorumluluklara başkaları geçirilecek. Siz daha layık olduğunuz halde Allah'ın bahşettiği zenginlikler belki başkaları kayırılarak, size tercih edilerek onlar arasında paylaştırılacak. Ne yapalım ya Resulallah? Ne yapacaksınız? Siz Allah'ın üzerinize yüklediği işitme ve itaat etme vazifesini yerine getireceksiniz. Peki haklarımız ne olacak ya Resulallah? Haklarınızı da Allah'tan isteyeceksiniz.
Yani o haklarınızı elde etmek için kılıç çekmeyeceksiniz. Baş kaldırmayacaksınız. Ümmeti Muhammed'in dirliğini, düzenini, kanını, malını, emniyetini tehlikeye atmayacaksınız. Olsun, varsın bir kişinin zarara uğraması göze alınsın da umumun maslahatı, umumun menfaati, ümmeti Muhammed'in emniyeti baki kalsın. Meselenin, işin aslı özeti budur. Bazı rivayetlerde dedi ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onlara, siz üzerinize düşeni yapın, haklarınızı Allah'tan isteyin ve havzın yanında benimle buluşuncaya kadar sabredin. Havzın yanında bana kavuşuncaya, benimle buluşuncaya kadar sabredin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle öğretti, böyle öğütledi. Ehl-i sünnet vel cemaatin yolu budur kardeşlerim. Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi buna en ufak bir kapalılık, yanlış anlaşılma, böyle bir iltibas, bunlara mahal bırakmayacak açıklıkla açıklayıp beyan etti. Sünnet imamları da bu aslı ehli sünnet vel cemaatin bir itikadı olarak kitaplarda tedvin ettiler. İtikadın, sahih akidenin meseleleri arasında bunu da zikretmeye günümüze kadar devam ettiler. Bizler de kardeşlerim inşallah sünnet ehli, hadis ehli, asar ehli kimseleriz. İmamların, salih selefimizin yollarına tabi olmaya gayret eden kimseleriz. Biz de bu asılları böyle belleyeceğiz. Bunları kendimize din olarak din edineceğiz. Çocuklarımıza da sünnet yolunun bu olduğunu böyle beyan edeceğiz. Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize bıraktığı gecesi de gündüzü gibi apaydınlık bu yol üzerinde canımızı yüce Allah'a teslim etmeye gayret göstereceğiz. Hadis-i şerifte kardeşlerim, yöneticilerin zulümlerine, adam kayırmalarına, onların yaptıkları dini bir takım münker işlere karşı sabretmek, bunlar sebebiyle onlara itaatten el çekmemek, onlara baş kaldırmamak ve elimizden alınan, gasp edildiğini düşündüğümüz haklarımız hususunda bunları Yüce Allah Tebareke ve Teala'dan isteyerek Allah'ın kapısına müracaat etmek öğretiliyor, emrediliyor. Bunun arkasındaki büyük hikmet de kardeşlerim, cemaatin muhafaza edilmesidir. İçtimanın korunmasıdır. Emniyetin devamının sağlanmasıdır.
Nebimiz sallallahu aleyhi ve selleme, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, benim ardımdan bir takım adam kayırmalar ve bazı münker işler göreceksiniz. Dediler ki, peki bize ne emredersin ya Resulallah? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de bu işleri yapan yöneticilere karşı kendi sorumluluklarınızı yerine getirirsiniz. Size düşen hakları ise, haklarınızı ise Allah'tan talep edersiniz. İmam Buhari ve Müslim rivayet ettiler.